Biliyor musunuz, her harita aslında bir hikaye anlatır. Peki bizim haritamız, Türkiye'nin haritası, komşularıyla birlikte bize ne fısıldıyor? Gelin hep birlikte sınırlarımızın hemen ötesinde başlayan bu hikayeyi keşfedelim. Yolculuğumuza Mustafa Kemal Atatürk'ün bu çok güçlü sözüyle başlıyoruz. Çünkü bir ulusun ne demek olduğunu anlamak, onun komşularıyla olan ilişkisini anlamanın da ilk adımıdır aslında. Bu söz bugünkü keşfimizde bize pusula olacak. Peki, bugünkü rotamızda neler var? Önce bir ulusu ulus yapan şeyin ne olduğuna, yani sembollerine bakacağız. Sonra da haritamızı önümüze açıp Türkiye'nin kapı komşularına doğru keyifli bir yolculuğa çıkacağız. Batıdan doğuya, kuzeyden güneye. Hazırsanız başlıyoruz. Pekala, hadi konuya girelim. Bir millete kimliğini veren nedir? İşte bu sorunun cevabı genelde o milletin egemenliğini, tarihini temsil eden o güçlü sembollerde gizli. Mesela bir milli marş ya da işte burada gördüğümüz gibi bir bayrak. Bunlar sadece birer kumaş parçası ya da renkler yığını değil. Hayır, bunlar bir ulusun onurunun ta kendisi. Atatürk'ün önüne serilen Yunan bayrağını yerden kaldırması da tam olarak bu saygının en net göstergelerinden biri. Şimdi o sembolik dünyadan çıkıp daha somut, daha fiziksel bir şeye geçelim. Yani bir ülkenin topraklarını çizen o sınırlara. Ve işte yol arkadaşımız, Türkiye haritası. Tam da Asya ve Avrupa'nın birleştiği eşsiz bir kavşak noktasında. Bu özel konum haliyle komşuluk ilişkilerini de çok daha ilginç kılıyor. Gelin bakalım bu sekiz kara komşumuz kimlermiş? Yolculuğumuzun ilk durağı Batı, yani Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapıları. Oradan da hemen rotamızı tarihle, kültürle dolu Kafkasya coğrafyasına çevireceğiz. Haritamızın şöyle bir kuzeybatı ucuna bakalım. İşte burada Türkiye'yi Avrupa'ya bağlayan iki tane çok önemli komşumuz var. Yunanistan ve Bulgaristan. Bu sınırlar sadece ülkeleri değil, aynı zamanda kıtaları da birbirine bağlıyor. Evet, gördüğünüz gibi ikisi de birer cumhuriyet. Fakat işin asıl önemli kısmı ne biliyor musunuz? Bu iki komşu sayesinde Türkiye, Avrupa Birliği ile doğrudan bir kara bağlantısına sahip. İşte bu durum, bu sınırları hem ticaret hem de kültür açısından inanılmaz stratejik bir hale getiriyor. Şimdi yönümüzü doğuya çeviriyoruz. Burada bizi üç farklı komşunun bulunduğu, oldukça karmaşık ve tarihi açıdan çok zengin bir sınır bölgesi karşılıyor. Burada kimlerle karşılaşıyoruz? Gürcistan, Ermenistan ve bir de Azerbaycan'a bağlı olan ama Türkiye ile de kısacık ama bir o kadar da hayati bir sınırı paylaşan Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti. Yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi de rotamız güney. Türkiye'nin en uzun kara sınırlarını paylaştığı Orta Doğu'daki komşularımıza doğru ilerliyoruz.
Haritamızın güneyine indiğimizde binlerce yıllık medeniyetlere ev sahipliği yapmış topraklarla buluşuyoruz. Bu upuzun sınır hattı boyunca komşularımız sırasıyla İran, Irak ve Suriye. Bu sınırlar binlerce yıldır Anadolu'yu Mezopotamya'ya ve İran coğrafyasına bağlayan bir kültür, ticaret ve tarih kavşağı olmuş. Gerçekten de çok önemli bir bölge. İyi, güzel, komşularımızı gezdik. Peki bu ülkeleri birbirinden ayıran, onlara kendi kimliğini veren ne? Sadece haritadaki çizgiler mi? Elbette değil. Her birinin kendine has bir imzası var. Bayrakları ve para birimleri. Gelin şimdi bu imzalara daha yakından bakalım. Bakın, her bayrak bir hikaye anlatır ve her para birimi de bir egemenlik ilanıdır aslında. Bu semboller bir ülkenin haritadaki herhangi bir yer olmadığını, kendine ait bir ruhu, bir tarihi olduğunu gösterir. Tıpkı şimdi komşularımızda göreceğimiz gibi. Mesela Bulgaristan'ın o üç renkli bayrağı ve levasıyla, Gürcistan'ın tarihi beş haçlı bayrağı ve larisi, her biri o ülkenin geçmişinden ve kültüründen izler taşıyor, bize bambaşka görsel dünyalar sunuyor. Doğuya tekrar döndüğümüzde ise Ermenistan ve Azerbaycan'ın sembolleri karşılıyor bizi. Renkleri, desenleri belki farklı ama her ikisi de kendi ulusal kimliklerinin ve bağımsızlıklarının çok güçlü birer yansıması. Ve son olarak güney komşularımız İran, Irak ve Suriye'nin bayraklarındaki o renkler, o semboller her biri bölgenin kadim tarihini, inançlarını, hatta mücadelelerini yansıtan birer görsel ansiklopedi gibi adeta. Tüm bu yolculuğun sonunda belki de en önemli soruya geliyoruz. Peki, bütün bunları bilmek neden bu kadar önemli? Çünkü işin özü şu, komşularımızı tanımak aslında biraz da kendimizi tanımaktır. O sınırların ayrıldığı toprakların tarihle ve kültürle nasıl iç içe geçtiğini anladığımız zaman, işte o zaman daha saygılı ve barış dolu bir geleceğin de kapısını aralamış oluruz. Ve sizi bu son düşünceyle baş başa bırakalım. Unutmayın, her sınır yalnızca bir bitiş noktası değildir, aynı zamanda yepyeni bir başlangıçtır.